Kavaklıdere Köyü. Kavaklıdere Köyü ilçe merkezine beş kilometre uzaklıkta dere kenarında ve yamaçta kurulmuştur. iki bin on dört nüfus sayımlarında köyde yetmiş, iki bin on beş nüfus sayımlarına göre köyde yüz altmış, altmış sekiz kişi oturmaktadır. Kavaklıdere'nin eski adı Eskidir. Eskidir on beş ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı tarih defterinde büyük bir Rum köyü olarak geçmektedir. Türkler köye on yedinci yüzyıldan itibaren yerleştirmeye başlamışlardır. Sözlü kültür aktarımı köye Karabacakoğulları'nın Gümüşhane'den, Enişteoğulları'nın Erzurum'dan, Sipahioğulları'nın Konacık köyünden, Sarıkayaların Kale köyünden, Gürseslerin Yavşan köyünden geldikleri anlatılmaktadır. Köydeki Rumların Kurtuluş Savaşı sonrası mübadele ile köyden ayrıldıkları bilinmektedir. bin dört yüz elli beş tarihli tarih defterinde Kariye Eskidir adıyla geçmektedir. Büyük bir köy olan Eskidir bu tarihte kırk yedi hane vardır. Çok verimli topraklarına sahip olduğu anlaşılan yirmi sekiz yani, e, yaklaşık on dokuz ton müt tahıl vergisi alındığı görülmektedir. Köyde keten yetiştirildiği, koyun beslendiği ve bir de değirmenin bulunduğu anlaşılmaktadır. Köyden alınan gelir vergisi miktarı toplam dört bin iki yüz on iki akçedir. bin dört yüz seksen bir tarih tarih defterleri kayıtlarında köyün adı Kariye Eskidir olarak geçmektedir. O tarihlerde Milas'ın en büyük köylerinden birisidir. Köyde kırk dört hane ol-, oturmaktadır. Bunların tamamı gayrimüslim. Köyde geliri padişaha ayrılmış bir çiftlik vardır. Ayrıca cizye-i gebran olarak alınan bin yüz akçelik gelir de şehzade hissesi olarak ayrılmıştır. Eskidir bu tarihte arpa, buğday ve keten yetiştiriciliğiyle anlaşılmaktadır. Ayrıca koyun beslendiği ve arıcılık yapıldığı da değirmenin bulunduğu görülmektedir. bin altı yüz kırk iki tarihli düzenlenen Avarız Defteri Kariye Eskidir olarak görülmektedir. Bu tarihte köye yeni gelen Türkler bulunmaktadır. Köyde on altı hane Müslüman, on beş hane gayrimüslim görülmektedir. Günümüzde köy halkı tarım ve hayvancılık yaparak geçimini sürdürmektedir. Mevsimlik işçi olarak çalışanlar da vardı. Sebze ve meyve üretimi diğer Mesudiye köylerine oranla daha da iyi düzeydeydi. Bazı aileler sebze ve meyve üretimini geçimini sağlamaktadır. Kavaklıdere köyünün devlet tarafından yapılan sulama kanalı köyde sebze ve meyve üretimini artırmıştır. Özellikle elma bahçeleri de dikkat çekmektedir. Mesudiye'nin diğer köyleri gibi Kavaklıdere'de halkı gurbette daha iyi yaşama koşulları aramak için de olmuşlardır. Bu nedenle de köy dışında çok sayıda Kavaklıdere vardır. Bunlar büyük kentlere yerleşmişler, işçi, işveren ve kamu görevlisi olarak çevre edinmişler, kendilerini her alanda kabul ettirmişler. Kavak